Minişler Lunapark'ta bölüm bir. İyi seyirler. Sonunda geldim. Ay geç mi kaldım yoksa? Ay burada da saat yok ki. Kendi saatime bakayım. Tam geç kalmışım. Şuraya otursam ya. Yok yok. Daha bekleyeyim bence. Hadi gel evladım. Geldim nene. Ben senin nenen miyim? Ha ne? Ne oldu ki? Ben senin anneannenim. Hmm, iki tane bilet. Hmm, tamam geçebiliriz. Nereye geçeceksin? Şu hamak. Uy, uy. Ne bayıldım. Win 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 win. Ay. Serkir. Ay pardon. Pardon ne ya? Ben daha yaşlıyım. Yaşlılarımı. Ya. İşte biz gençler. Allah sabır ya Rabbim. İşim ıslak. Ne gelecekler ya? Biletlerinizi alabilir miyim? Kanka biletler nerede? Ay ben unutmuşum hala. Hı. Doğru, tamam geçebiliriz. Kontrol ettik. Karşım ben şu alta gideceğim. Ay bir de kafeterya varmış değil mi? Evet ben burayı kururum unutmuşum. Tamam teşekkürler. Ben de düştüm. Ups. Ben de düştüm. Keşke üst kat çıkmayabilirsin. Bak şuradaydı bence. Şurada. Çıksam olur. Ay teşekkür ederim abicim. Ay kanka.
Hmm, lezzetmiş. Çok lezzetliymiş. Ay tam bir hayvan yani. Doğru. Mesela ben de hayvanım yani. Çünkü ben de bir köpeğim. Bu da bir kedi. Güzel hayvandır. Çabuk. Ay. Ne var ya? Bak sus sen. Biletinizi alayım. Son. Üst kata mı geçtim? Buraya bitti. Ay suçlu muymuş? Çünkü çizdim. Hı hı. Kimler gelir acaba? Ve bir daha ve ah. Çocuğu da gel. Ya bugün de şey, çocuğu getirmemiş. Ama çok kurnazdı. Galiba yine banyo yapıyor kendisi. Küçücük çocuk zaten ya. Beş yaşında. Neyse. Hı. Bu lezzet ya, bunu çok seviyorum. Her gün buradan alıyorum zaten. Buradakiler çok güzel yapıyor. Kuru mamayı. Bir de yoğurtlu.